Doğdu güneş. Bu güneş, bu güneş Mustafa Kemal'di.
Eyledim, eyledim, höllük eyledim. Aynalı beşikte can bebek beledim.
Biliyorduk. Bu güneşin doğuşu bir milletin uyanışıydı. Bu güneş bir milletin ufkunu aydınlatacaktı. Bu güneş, bu güneş bir daha hiç batmayacaktı.
Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gel.
Mustafa, bilirsin, her çocuk bir hikaye taşır içinde. Ama senin hikayen bir gün bu toprakların sesi olacak. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Çok başarılısın. Geleceğin çok parlak. Mustafa, oğlum, senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Aramızda bir fark olmalı. Bundan böyle senin adın Mustafa Kemal olsun.
Gökyüzü kurşunla doluydu. Yeryüzü yiğitlerin ayak sesleriyle titriyordu. Her yanda duman, her yanda ölüm kokusu. Ölümün gölgesinde dirilişin ışığı doğdu. O ışık bir milletin umuduydu. O ışık adını tarih sayfalarına altın harflerle yazdıracak bir komutandı.
Askerlerim, ben size doğrusu emretmiyorum. Ben size ölmeyi emrediyorum.
Ve o an tarih yeniden yazıldı. Bir millet yeniden doğdu.
Efendiler! Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Ve ertesi sabah 29 Ekim 1923.
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyetin ilan edildiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti ilan ettiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyetin ilan edildiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti ilan ettiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Bir ülke yeniden doğdu.
Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ve bir 10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe güneş bir anlığına durdu. Kalpler sustu. Gözler doldu.
Ulu Önder Atatürk ebediyete intikal etti. Bugün güneş doğmadı. Deniz sustu. Rüzgar bile, rüzgar bile sustu adamı.
Bir millet ağlıyordu. Ama gözyaşlarının içinde bir söz gizliydi.
Atam, sen bizim için sadece bir lider değil.
Bir ışık.
Bir umut. Bir yol olarak sevdik.
Sen ölmedin adam.
Sen bizde yaşıyorsun.
Kalbimizde,
Ders kitaplarımızda,
her 10 Kasım sabahında Gözlerimizdeki yaştasın.
Ve işte o yüzden yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurna sesi gelsin harmanlardan. Bir türkü, bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlığı kovsun karanlıkları. Tutup ellerimden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, övünçle dolsun. Bir resim yap çocuğum. Eğitim öğretmenimiz Hüseyin Karakız. Kemanda Kahramanmaraş Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmeni Mustafa Uzuner. Yan flütte Kahramanmaraş Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmeni Münevver Canlıca. Bağlamada Yağız Kara ve Talha Kerem Gökkaya. Orkestrayı ve koroyu yönetmek üzere Şeyma Bekereci.
Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boynu bir yiğide vurgunum.
Dar gelir. Bu gençlikte ölüm de bana zor gelir. Aman aman dostlar, kabirde bana dar gelir. Bu gençlikte ölüm de bana zor gelir.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli.
Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde.
Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Ey on beşli on beşli, sokak yolları taşlı. Ey on beşli on beşli, sokak yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Gidelim elimizden, kurtulan dilimizden. Gidelim elimizden, kurtulan dilimizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi.
Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum. Ellerinden öpüyorum. Sayın Valim, değerli katılımcılar, programımız burada sona ermiştir. Arz ederim. Sayın Valim ve değerli protokol üyeleri, sizleri fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyorum. Arz ederim.